Evet dostlar, herkese merhabalar. Ben Savaş ÇÜM, Invista Belek Otel'de ikinci seminerimizdeyiz. Seminere gelen dostlarımızın tecrübelerini, neler yaşadıklarını ve onlara neler kattığımızı görmek için kısa bir sohbet yayını yapacağız. Daha fazla lafı uzatmayayım, hemen sohbete başlayalım. Bugün Ece Kayhan'la beraberiz. Ececiğim nasılsın, nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizleri görünce daha da mutlu oluyorum.
Çok teşekkür.
Katıl üyesi olup arka bahçemize, aileye katıldıktan sonra hayatında neler değişti, özellikle de kripto anlamında?
Çok fazla şey değişti. Şöyle, biz daha önce tabii ki de bu kripto ile ilgileniyorduk ama genel olarak bir kaybetme üzerine bir kripto oyunumuz vardı. Ama aileye katıldıktan sonra hem zararımızı kapattık hem de kâra geçtik. Bizim açımızdan çok faydalı oldu.
Süper. Süper. Evet, bunu da duyduğuma çok çok sevinmiş oldum. O zaman sevgili YouTube ailesi, Invista Belek Otel'de ikinci konuğumuz sevgili Özgür Ceylan. Özgür merhabalar, nasılsın? Keyfin nasıl kardeşim?
İyiyim, sağ olasın Savaş'cığım.
İyi, ben de iyiyim çok şükür. Öyle mi? Bu arada söylemeyi atladım, çok özür diliyorum.
Sevindim.
Özgür bizim tam 16 aydır üyemiz. Neredeyse kanal açıldığından beri Özgür bizi, özellikle de katıl üyemiz.
Evet.
Asla yalnız bırakmadı kardeşim benim. Bir tanesini çok teşekkür ediyorum desteğin için.
Ben teşekkür ederim.
Peki o zaman madem konu oradan açıldı, oradan devam edelim. YouTube'da katıl üyesi olup arka bahçe ailesine, o herkesin inanmadığı bahçemiz var ya, arka bahçesi. O aileye geldikten sonra hayatında özellikle de kripto anlamında neler değişti?
Evet. Şimdi aşağı yukarı ben 2016'dan beri kripto piyasasıyla inceleme yapıyorum, işlem yapmaya çalışıyorum. Ama yanlış bilgiler, bilinmeyen şeyler çok kaybettirdi. Sonra araçtaydım. Birkaç farklı yer dedim. Çok fazla saçma sapan insanlara denk geldim. Sonra seninle tanıştım. Sonra katıldı arka bahçeye geldim. Doğru yerlerden alımlar, nerede terk edeceğimiz mantığını, senin mantığı bize oturtmak şeyi çok güzel işledi. Şu ana kadar oran vermeye kalkarsam mesela aşağı yukarı ana paramı %800 falan arttırmış durumdayım.
%800.
Aşağı yukarı.
16 ayda biz bir de biliyorsun ayı sezonundayız Özgür.
Evet.
<laughs> Yani ayı sezonunda mükemmel bir gelir.
Ve ayı sezonunda yaptık bunları. Güzel taktikler
Bak şimdi birçok kişi inanmayacak biliyor musun? Bu kameraların arkasında bunlar <laughs> oyun çeviriyor diyecekler ama bu çok duyduğuma çok sevindim, çok mutlu oldum kardeşim.
yok. Gayet iyi oranlarda.
Allah daha çok versin.
Allah senden razı olsun o konuda.
Gani gani versin. Evet, Savaş ÇÜM %100 gerçek analizde Invista Belek Otel'de Önder Özcan'la beraberiz. Önder bizim en eski üyelerimizden sayılır. O da 9 aydır bizimle birlikte.
Sayılır, aynen.
Önder nasılsın? Keyfin nasıl kardeşim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, çok şükür valla çok iyiyim. Şimdi sen videonun başında da söylediğim gibi 9 aydır bizimlesin. Bizim YouTube katıl üyeliğimize biz bir arka bahçe ailesi ismi koyduk ve biliyorsun ki birçok kişi eleştiriyor.
Evet, evet.
Ne ailesi, bırak bu işleri, ne arka bahçesi diye. Sen katıl üyesi olduğun bu 9 aylık sürece bu ailede nelerden faydalandın, hayatında neler değişti?
Bir kere güzel dostluklar edindim. Bunlara değer veren bir insanım. İkincisi şu, normalde YouTube'dan izlediğim, ben abone olmadan önce takip ediyordum seni bu arada.
Evet.
Onunla arka bahçe üyesi olmak arasında gerçekten çok fark var.
Yani katılı öneriyorsun insanlara.
Katılı ben öneririm. Niye öneririm? Ya bir kere alım konumları bile tek başına hiçbir şey bilmese bile bir insan, direnci, desteği, trendi bilmese bile o alım konumları bile arka bahçeye geldiğinde o insanı tatmin edebilir.
Evet.
Ben ona inanıyorum.
Evet, süper.
Evet, bence katıl üyesi olsunlar. YouTube'dan izleyen arkadaşlarımız düşünmesinler ve çok da cüzi bir miktar.
Pahalı buluyorlar ama.
Yok, bence hiç yani.
<laughs> Ben diğer kanallara göre ucuzuz diyorum. Ucuzcu 1 milyoncu gibiyiz biz şu an diyorum.
Ben yok yok yok.
İnanmıyorlar.
Yok yok, kesinlikle kaliteli bir ortam var her şeyden önce.
Neyse.
Hem yani ablalarımız da var, kardeşlerimiz de var, eşi olan arkadaşlarımız da var arka bahçede.
Evet, teşekkür ederim.
Gayet de kaliteli bir ortam var. Kimse kimseyi üzmüyor yani.
Evet. En önemlisi saygı var.
Saygı.
Küfür yok, dövüş yok, kavga yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O konuda bir kere buradan senin vesilenle hem Levent abimden hem Ergün abime teşekkür ediyorum.
Evet, kesinlikle onlara da.
Şimdi, evet sevgili YouTube, Savaş Çümle %100 Gerçek Analiz Invista Belek Otel'de Zeki İlker Tezel, Zeki abimle beraberiz. Kısa bir sohbet yapacağız. Zeki abi nasılsın?
Teşekkürler Savaş'ım. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi abi, çok şükür seni gördüm, daha da iyi oldum. O zaman ikinci soruyla geliyorum. YouTube katıl üyesi oldun. Daha yeni bir ay. Yani çok bir şey hayatında değişmemiştir belki ama geldiğin günden beri bu arka bahçe ailesi, biz bunu arka bahçe ailesi diyoruz.
Evet.
Önceki sorum sana şu, bir aylık olduğun için, bir aylık üyemiz olduğun için. Gerçekten aile havasını aldın mı? Çünkü insanlar ben arka bahçe aile dediğim zaman ya ne ailesi bırak bu işi diyorlar. Ne düşünüyorsun abi?
O çok güzel bir ortam. Yani senin anlatımınla, senin şeyinle çok biz de kendimizi aileden gibi hissediyoruz yani yavaş yavaş.
Allah razı olsun. Yani bir aile samimiyeti var mı?
İnşallah var, var, var.
Var. Evet, süper abi, harika.
Tabii.
Bunu hissettirmiş olma ayrı bir mutlu oldum ya. Sevgili YouTube ailesi, şu an Orçun Ulaş Odabaş, Orçun abimle beraberim. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Savaş Bey. Sağ olun.
Abi süper, seni iyi gördüm, gayet iyisin.
Evet.
Şimdi YouTube katıl üyesi biliyorsun Arka Bahçe ailesi bizim ve bizim Arka Bahçe ailemize genelde YouTube'un dışarıdan izleyicileri inanmıyor.
Evet.
Ne aileymiş ne Arka Bahçeymiş ki burada çok daha güzel bir aile olduk. İnşallah ilerleyen süreçte de yüz yüze de görüşmeye devam edeceğiz diye inanıyorum.
Evet. Kesinlikle.
Arka Bahçe'ye de katıl üyesi olduktan sonra kripto anlamda hayatında neler değişti?
Şöyle söyleyeyim. Big Boss üyesiyim biliyorsunuz. Daha yeni üye oldum.
Evet, sen en baş üyelerdensin.
Daha bir ay oldu. Bir ayda bile birçok şey değişti. Hatalarım böyle daha çok görmeye başladım. Ne bileyim işte paylaşımlarınız var. Zaman zaman işte kripto önerisi al, sat, tut gibisine vesaire gibi.
WhatsApp üzerinden attıklarım var.
Onların çok faydası var. İşte alım yapacaksam daha dikkatliyim.
Veya almam gerektiği noktayı siz zaten paylaşıyorsunuz.
Evet abi.
Burada bayağı bir ön plana çıktı yani şeyler.
O konuda sana bir ek soru sormam lazım şimdi.
Evet abi.
Çünkü Orçun abi bizim Big Boss üyemiz. En büyük listede sen varsın.
Evet.
Şimdi genelde kanala gelen grupta işte VIP, Balina ve Beginner'da takılıyor insanlar.
Evet.
Biraz daha az para vereyim falan. Hani o da güvensizlikten kaynaklı bir şey açıkçası. Sen direkt Big Boss'a geldin hiç uğraşmadan.
Evet. Aynen. Aynen.
Big Boss da bana hemen herhangi bir şey olduğunda WhatsApp'tan ulaşabilecek olma duygusu seni daha rahat ve daha tatminkar ediyor değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle yani direkt aynen direkt yazma şansım var.
Yani Discord'da çok daha alakasız çünkü Big Boss üyeliği. Evet.
İletişim kurma şansım var. Ne bileyim. Evet.
Big Boss'a verdiği trade işlem daha fazla ve direkt seninle iletişime gel. Sen başın sıkıştığında alo diyebiliyorsun.
Yeni
En güzeli bu değil mi?
evet aynen. <laughs> Evet.
Süper abi. O